Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neocoin şu anda 29 seviyesine doğru gitmeye çalışıyor. Muhtemelen 29'u geçmeye çalışacaktır. Bitcoin'in hareketine göre düşüş de yaşayabilir. Biz piyasanın hepsi Bitcoin'e bağlı bir nevi. Bitcoin bu aralar uzun süredir hatta karamsar bir şekilde hareket ediyor. Yukarı çıktığı seviyeler de oldu, düştüğü seviyeler de oldu. Neocoin'i 19.65 seviyelerine kadar düşmüştü. O seviyede 1000 dolarlık alım yapsaydık 100-150 dolar kadar getirisi olabilecekti bize. Ama riske atmak istemiyorum parayı. 16 dolara kadar düşüşünü bekliyorum ben. 16-17 dolara kadar düşerse o fiyattan alım yapacağım. Bir miktar uzun vadeli elimde tutacağım. Belki 29 dolarda, 30 dolardan satarım. Olmadı 50 dolardan satarım. Ya da uzun süre beklerim. Duruma göre değişir. Kar alıp beklerim daha doğrusu. Şu anda 29 doları deneyebilir. 29-30 doları deneyebilir. Bitcoin sert düşerse muhtemelen bu da düşecektir. O yüzden şu anda kesin bir şey diyemiyorum. Eğer Bitcoin istikrarlı bir şekilde böyle devam ederse, hafif aşağı yukarı gidip gelirse muhtemelen 29-30 seviyelerine kadar çıkacaktır Neocoin. 18'den alım yapsaydık 29-30'a çıksaydı 1000 dolarlık alım ortalama 600 dolara kadar bir getiri sağlayacaktı bize. Tabi herkes kendi risk analizini yapıp ona göre hareket etmesi gerekir. Ben 16 dolardan alırsam ortada pek bir risk görmüyorum. Her türlü kâra geçer. 16 dolardan aşağı düşeceğini sanmıyorum kolay kolay. Düşüş yaşayabilir ama pek sanmıyorum. İnternet bayağı ağırmış. Neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.